İyi günler sevgili arkadaşlarım. Serpil'in Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün hem karamel sosu hem de pandispanyası çok lezzetli bir trileçe tarifi vereceğim sizlere. Umarım sizler de beğenerek deneyeceksiniz arkadaşlar. Arkadaşlar daha önce birçok trileçe tarifi denemiştim. Fakat bu tarif hem basit hem de gerçekten karamel sosu, pandispanyası, yani hepsi ayrı ayrı güzel. Öncelikle süt sosunu hazırlıyorum. Soğuması için bir kenara alacağız arkadaşlar. bir litre süt, bir su bardağı toz şekeri üzerine ekleyerek sütümüz kaynara yakınken süt kremasını da üzerine ekliyoruz. Güzelce karıştırdıktan sonra ocağın altını kapatarak soğumaya alıyorum. Şimdi pandispanyamızı hazırlayalım arkadaşlar. Sırasıyla şimdi sıra pandispanyamızda. beş adet büyük boy yumurta kullandım. Yumurta adediniz ufaksa eğer sizler altı adet kullanabilirsiniz. bir buçuk su bardağına yakın toz şeker ekliyorum. Biraz karıştırdıktan sonra mikserimi en yüksek ayara vererek iyice köpürmesini sağladım arkadaşlar. Bu şekilde altı altı buçuk dakika karıştırdım. Üzerine bir su bardağı sıcak su ekliyorum. Sıcak su yumurtanın köpürmesini ve şekerin iyice erimesini sağlayacaktır. Bu şekilde de biraz karıştırdıktan sonra şimdi unumuzu ekliyoruz. dokuz yemek kaşığı un ekledim. dokuz yemek kaşığı un yeterli oluyor arkadaşlar. Bir paket şekerli vanilin, bir paket kabartma tozu ekledikten sonra unumuzu güzelce eledik. Bu aşama çok önemli arkadaşlar. Burada mikserimizi en düşük ayarda unumuzu ekledikten sonra yaklaşık bir dakika kadar yavaş yavaş ağır ağır, ben bu bölümü hızlandırdım. Ama siz bir buçuk dakika kadar muhakkak karıştırın. En büyük boy borcama güzelce her tarafına eşit gelecek şekilde hamurumuzu yayıyoruz. Hamurumuzu iyice spatula ile her tarafına eşit bir şekilde yayıyoruz. Daha sonra hava kabarcıkları yukarı çıksın diye bir iki kez tezgaha sertçe vuruyoruz arkadaşlar. Bu şekilde yüz yetmiş beş derecede ısıttığımız fırını, burası da çok önemli arkadaşlar. Pandispanyayı fırına sürdükten sonra kesinlikle kapağını açmıyoruz. Bu çok önemli. Kapağını kapatarak en az otuz beş dakika, en fazla kırk dakika pişmesini bekleyeceğiz. Sıra geldi krem şantimizi hazırlamaya. Bunu hem en üstüne çizgi olarak hazırlayacağız hem de pandispanyamızın daha düzgün görünmesini sağlayacaktır krem şantiye yaydığımız zaman arkadaşlar. Birçoğunuz biliyorsunuzdur bunu.
İyice krem şantimizi çırptıktan sonra ben bir yağlı kağıttan külah hazırladım. Daha önce videoları izlediğim zaman tarif videolarını bunu böyle görmüştüm. Hep de yaparım. Fakat bu defa başarılı olamadım. Niye diyeceksiniz? Çünkü Antalya sıcak olduğu için ben bu külahı buzdolabında bekletmek zorunda kaldım. Yoksa tamamen eriyecekti. Siz bu şekilde hazırladığınız zaman muhakkak ılık bir ortamda bekletmeye çalışın. Ya da en son hazırlamaya çalışın arkadaşlar bu sosu. Ben biraz erken hazırlamışım. Kekim pişti arkadaşlar. Ben kekimi biraz soğuttuktan sonra kekin her tarafına böyle bir kürdanla ufak ufak delikler açıyoruz. Sütü daha kolay çeksin diye arkadaşlar. Bakın sütümüzü döktüğümüzde hemen diye içine çekiyor. Bütün sütümüzü iyice yaydıktan sonra hazırladığımız krem şantiyi kekin her tarafına eşit bir şekilde yayıyoruz. Güzelce yaydıktan sonra kenarlarını bir peçeteyle fazla kalan krem şantiyi aldıktan sonra buzdolabına soğumaya bırakıyoruz. En az iki saat bu şekilde iyice soğuyacak. En son sos, karamel sosunu hazırlamaya geldi sıra. Yine bir su bardağı toz şekeri kısık ateşteki tencerenin içerisine alıyorum. Böyle sürekli tencereyi sallayarak yanmasını engelliyorum. Bunu çok dikkat etmemiz lazım arkadaşlar. Sosum gerçekten çok güzel oldu. Normalde bunu daha önceden hazırlıyordum. Fakat e, bu şekilde hazırlamamın nedeni kaldıkça koyulaşıyor karamel sos. Rahatlıkla kekin üzerine yayabilmek için en son bunu hazırladım arkadaşlar. Daha iyice yanmadan hemen bir yemek kaşığı tereyağı ekliyorum içerisine. Bu şekilde biraz karıştırdıktan sonra bir paket süt kremasını da üzerine ekliyorum. Bu şekilde bir iki dakika kaynadıktan sonra sosumuz hazır arkadaşlar. Artık kolaylıkla buzdolabından çıkan pastanın üzerine rahatlıkla yayabiliriz. Çok lezzetli bir sos oldu arkadaşlar. Karamel sosunu yaptığımız zaman muhakkak çok yakmamaya dikkat edelim. Ve her tarafına eşit bir şekilde yaydım. En son üstüne çizgilerini çektim arkadaşlar. Bu videoyu ayarlayamadım çünkü bayağı bir e, donduğu için krem şanti kıvrılarak döküldü ve ben bu videoyu ayarlayıp yayınlayamadım. Ama olsun, tadında hiçbir değişiklik olmadı, gayet güzel. Yalnızca görseli biraz farklı oldu. Lezzeti süper oldu arkadaşlar. Bakın böyle Şimdi göreceksiniz, böyle kekin üzerine bastırdığım zaman sütü bu şekilde akıyor. Gerçekten tam kıvamında harika bir trileçe oldu. Umarım sizler de bu güzel tarifi deneyip memnun olursunuz. Videomu buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.